Yıldız Burçları kanalına hoş geldiniz. Sevgili oğlaklarım, haftalık burcunuzu yapıyorum. İki kartına yapacağım tabii ki sevgili oğlak burçlarım. Hayatınız inşallah dilediği gibi olsun. Abone olan arkadaşlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Negatifleri doğaya bırakalım, pozitiflerin gelmesine. Sevgili oğlak burçlarım. Sevgili oğlak burçlarım, abone olabilirsiniz, destek olabilirsiniz, beğeni yapabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Sevgili kardeşlerim, çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili oğlak burçlarım, sağlık, aşk, kariyer dedik. İki kartını da yapacağız. Tabii ki sevgili kardeşlerim. Sevgili oğlak burçlarım, haftalık burcunuzu yapıyorum. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Sağlık, aşk, kariyer dedik. Sevgili Oğlak burçlarım, sizin için yapıyorum. Sevgili Oğlak burçlarım, sağlık, aşk, kariyer dedik. Sevgili Oğlak burçlarım, evlenmiş, boşanmış olabilirsin. Tekrar barışabilirsin. Kutlama olabilir. Çok güzel bir müjde alabilirsin. İş yeri kariyerinde de olabilir. Evlenmiş, boşanmış. Tekrar ayağına gelecek, barışabilirsiniz. Mesela sevgi varsa, aşk varsa geri ayağına gelecek çünkü. Ev alabilirsin, taşınabilirsin, kutlama yapabilirsin. Nişan, düğün yapabilirsin. Çok güzel verdi çünkü. Mobilya alabilirsin, araba alabilirsin. Bir kutlama olacak, çok inanamayacağın gözlerine. Erkek evladından güzel bir müjde alabilirsin. Genelinde erkek çocuğu olur devamlı. Yani kızı fazla olmaz. Oğlak burçlarının bir veya iki tane olur zaten. Sevgili Oğlak burçlarım, göz probleminize dikkat edin. Kontrol olmanızı tavsiye ederim. Biraz göz problemi olabilir, diz problemi, bel problemi. Bunlardan test edecek çünkü. Yıllardır yapan test edip ve bitirecek. Şifalanacaksınız Allah'ın izniyle. Tabii ki ben negatif taraflarını konuşmuyorum. Sevgili kardeşlerim, avukattan veya savcıdan güzel bir haber alabilirsin. Yani bankada olabilir, banka işi olabilir. Yıllardır problemdir, problem bitireceksin yani. Yani avukattan veya savcıdan güzel bir haber alabilirsin dedi.
Banka işi de olabilir dedi çünkü. Para konularına kredi olabilir, verme olsa verebilir veya da kredin varsa bitirebilirsiniz. Ev almışındır, problemmiştir. Ama bitiyor, bitirmişindir. Müjde alacaksın. Elinize bir fırsat geçebilir, iş yeri kurabilirsin, yurt dışından verdi, yurt dışına gidebilirsin, vize alabilirsin, pasaport alabilirsin. Bu problemler varsa bunlar da ağır ağır olsa bitirecek. Müjde alacaksın aniden. Yani yurt dışını verdi, çok güzel seyahate gidebilirsin. İş kurabilirsin. Patronluk geldi çünkü. Bir daha versin. Ağır noktaları veremedi. Sevgili Oğlak burçlarım. Sevgili Oğlak burçlarım, bir kadın var. İş yerinde, kariyerinde olabilir. Tanıdığın olabilir. Yaşça senden büyük. Buna inanma, hile var, aldatma var çünkü bir kadın. Hile yapabilir, aldatma olabilir. Bir kadın. Yani hile olabilir, aldatma olabilir. İmza atarken çok çok dikkat etmeni tavsiye ederim. Sevgili Oğlak burçlarım. Ama yolunuzu tam hedefleyin. Hedefledikten sonra kimse sizi tutamayacak. Kral ve siz de kraliçe gibi olacaksınız. Çok güzel. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Erkek evladınız sınav veriyorsa mesela, öğrenci ise güzel müjde alacak. Erkek evladınızdan güzel bir müjde alacak. Sağlığına, ayak durumunda bir problem varsa sağlığına ayak olabilir veya da omuz bölgesi veya da başka bir yerine problem varsa bunu da müjdesini alacak, şifalanacak erkek evladınız. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Annenizden veya büyük teyzen olabilir, annen olabilir, yengen olabilir. Yani bir haber almış olabilirsin. Sağlığıyla test ediyor. Sağlığı biraz bozuk tabii ki. İnşallah şifalanacak. Hastaneyi ziyaret edebilirsin. Yani kendin olmasan da teyzen olabilir, annen olabilir, anneannen olabilir. Yaşça büyük bir hanımefendi, kadın figürü. Sen bunu tanıyorsun. Yani doğduğun, büyüdüğün yerden bir haber alabilirsin. Sağlığıyla önemli. Sağlığına mesela bir problem var çünkü. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Su grubundan güzel bir müjde alacaksın. Kalbi boş olanla evlenmiş, boşanmış olabilirsin. Ruh ikizini bulabilirsin. Mesela sevgili Oğlak burçlarım, su grupları mesela akrep olur, yengeç olur, balık burcu olabilir. Bundan güzel bir müjde alacaksın. Haber alabilirsin. Evlenme teklif edebilirsin. Evlenme teklif eder. O eder mesela. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Güzel bu kart çünkü. Bir de arkadaşlar şundan alalım iki tane. Öbür kartlardan hiç almadık. Sevgili Oğlak burçlarım, beni izleyenin şansını versin.
Kardeşler arasında, kuzenler arasında bir kavga gürültün olmuş olabilir. Mirasın varsa miras konularını bitirebilirsin. Miras konusunda dikkat etmeni tavsiye ederim. Hile olabilir, aldatma olabilir. Mesela kuzenlerim olabilir, kardeşler arasında olabilir. Mesela bir sıkıntı olabilir. Dikkat verdi çünkü. Tatile gidebilirsin. Doğduğun büyüdüğün yere bırakıp başka yere gidebilirsin. Tatil verdi çünkü. Kalbi boş olanlar ruh ekizinizi bulabilirsin. Evlenme teklifi alabilirsin. Su grubunu verdiğine su grubundan evlenme teklifi alabilirsin. Evlenme teklif edebilirsin. Sevgili oğlaklarım, yani hayatınız değişecek. Yengeç olabilir, akrep olabilir, balık burcu olabilir. Yine aynı kart verdi. Öbür kartlar da aynı verdi. Bir kutlama olabilir. Kutlamaya gidebilirsin. Kendi evladını kutlayabilirsin. Mesela bir yeri kazanmıştır, büyük bir şey kazanmıştır. Erkek evladından güzel bir müjde alabilirsin veya da erkek kardeşin de olabilir. Çok güzel müjde alacaksın. Sürprizlere çok açıksın. Negatifleri doğaya bırakalım. Pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim. Hoşça kalın.